Yıllardır toz toprak içinde savaştığımız yolumuz bugün asfaltla buluşmuştur. Bu hizmeti bizlere kavuşturan başta Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, daire başkanlarımıza, birim amirlerimize, sahada çalışan ekibimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Durmak yok, yola devam. Allah devletimize zeval vermesin.
Yıllardır toz toprak içinde tozdan kurtuluyoruz. Yolumuz asfalt geldi, asfalt ulaştı yolumuz asfalt oldu, çok güzel oldu. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Hilmi Güler Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi tozdan kurtardılar. Güzel bir konfora kavuşuyoruz. Çok sevinçliyiz.